Hep böyle oluyor. İttifakta tıkanıklık veya ağırdan alma yaşandığında MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli isteklerini dile getiren açıklamalar yapıyor. Genellikle de şaşırtan önerilerde bulunuyor. Ardından Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'la acil bir zirve planlanıyor ve sonra bakanlar, bürokratlar ve siyasiler talimat beklemeye başlıyor. Bu kez konular çok net. AİHM kararına rağmen cezaevinde tutulan Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılması. İmralı'ya parlamenterlerden oluşan bir heyet göndermek için AKP'nin irade ortaya koyması. Demlilerin dile getirdiği yasal düzenlemeler ve cezaevindeki mahkumlarla ilgili adımlar atılması. Herkes ikili zirvenin ardından gelecek talimatları bekliyor. Son 4 gün içinde yaptığımız yoklamalarda henüz bu konuların hiçbiriyle ilgili bir işaret görülmedi. Sadece Erdoğan'ın son MYK toplantısının açılışında söylediği Sayın Bahçeli ile görüştükten sonra önümüzdeki hafta bakacağız sözlerinden yola çıkarak yorumlar yapılıyor. Bahçeli'nin ısrarının dozu İmralı kararını belirleyecek diyen AKP'lilerin açılımın geleceğiyle ilgili yorumları şöyle. MİT ve Dışişleri Bakanlığı'nın açılımda atılacak adımlar konusunda siyasiler gibi düşünmediği öne sürülüyor. Bu da hükümetin yavaş hareket etmesi sonucunu doğuruyor. Konu sürekli Suriye ve SGD gerçeğine, PKK'nın elindeki silah gücüne, envanterlere dayandırılıyor. Devlet Bahçeli'nin tutumuyla ilgili sıkıntılı analizler var. Önce Bahçeli açıklama yapıyor, ardından hükümetin ona uygun adım atması bekleniyor. Bu sürekli bir hal alınca rahatsızlık yaratıyor. Her konu Bahçeli'nin ön alımıyla başlatılıyor yorumları yapılıyor. Hükümetin inisiyatif kaybetmiş görüntü verdiği iddia ediliyor. Demlilerin cezaevindeki PKK'lıların infaz, tahliye, iyi hal, cezaevi değişimiyle ilgili talepleri yavaş sonuçlanıyor. Umut hakkı, özel yasa düzenlemesi, kısmi ya da kapsamlı af çalışması gibi konularda ilgili bürokratlara ve siyasilere henüz herhangi bir talimat gitmediği anlatılıyor. AKP'lilere fren yaptıran konulardan biri, daha önce de aktardığımız gibi taban endişesi. Birini uzun süre şeytanlaştırınca toplumun hızla manevra yapmasını beklemek zor. 40 yıl boyunca oluşturulan algının 40 günde değişmesini beklemek doğru değil yorumları yapılıyor. Partide Öcalan ziyareti konusuna ve açılım sürecine daha farklı bakan, daha hızlı adım atılması gerektiğini savunanların tezleri ise şöyle. Herkesin bu konuda sıkıntısı olabilir ama güçlü devletler arkasına bakmadan geleceği planlamak zorunda. Bu adımların atılması gerekiyor. Şu anda Abdullah Öcalan devletin elindeki en büyük asist. O iyi kullanılmazsa başka sakıncalar ortaya çıkacak.
Bir süre sonra Öcalan karşıtı yeni yapılar ortaya çıkabilir. Bu yapıların uluslararası güçler tarafından kullanılması daha kolay olur. O zaman muhatap konusunda devlet zora girebilir. Hazır muhataplık varken kullanılmalıdır. Partiler tek başına bu sorumluluk almak istemez. İsteyen İmralı'ya gitsin mantığı yanlış. İmralı ziyareti için herkesin katıldığı bir grup oluşturulması önemli. Tüm bunlar partide tartışılmıyor. Ciddi bir iletişim sorunu var. Şu anda liyakatsiz kadroların yan etkilerini yaşıyoruz. Kafalar ve durumlar değiştikçe aktarmaya devam.